Merhaba sevgili teraziler. İnsanların sizden farklı şekilde düşünmelerini doğal karşılayın. Kendi fikrinizi ifade ettikten sonra onların da bakış açılarını ortaya koymalarına izin verin. İkisini harmanlayarak uzun vadeli planlarınızda kullanabilirsiniz. Bugün yedi Mart iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Ay, günün ilk saatlerinde İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Ay İkizler Burcu'nda güne değişken, huzursuz ve meraklı enerjiler verecek. Bugün iletişim, hareket ve seyahatler artabilir. Sabah erken saatlerde Ay-Venüs üçgen açısı zihinsel yaratıcılığı arttırırken sosyal ilişkileri de hareketlendirebilir. Güzellik, bakım, estetik ve sanatla ilgili konular sabah saatlerinde daha başarılı olabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Neptün karesi duygu ve düşüncelerde karmaşa ve belirsizlik yaratabilir.